Diyar diyar dolaşırım, bir amacım var, benim adım Sagun. Hanoğluyum, yenemez gagamor beni, döneceğim gün belli. Maceradan maceraya atlarım cesurca. Hanoğluyum, yenemez gagamor beni, döneceğim gün belli. Maceradan maceraya atlarım cesurca.
Baraj.
Sagun, neyin var?
Babamın miğferini alamadım. Madalyonu miğfer için istediklerini söylemiştin ama çalışmıyor ki.
Planımıza sadık kalmadın demek.
Ayaz amca, madalyon çalışmıyor diyorum.
Ben de beni dinlemiyorsun diyorum. Biz birlikte hareket etmeliydik. Gagamor sana zarar verebilirdi.
Gördüğün gibi geri geldim.
Mesele o değil Sagun. Mesele biz yokmuşuz gibi davranman. Biraz buralardan uzaklaşsak iyi olur.
Ne? Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Ayrı ayrı hareket etmemeliyiz Sagun.
Öyleyse uzaklaşmayalım. Neden gidiyoruz ki?
Çünkü senin bizim bir takım olduğumuzu anlaman gerekiyor.
Ben her şeyi anlıyorum.
Anlamak sadece söylenenleri anlamakla olmaz. Bir de bunu yapmak gerekir. Oysa sen tek başına kendini tehlikeye atıyorsun.
Konumuz bu değil. Konumuz madalyon çalışmıyor.
Hala anlamıyorsun. <sighs> Hadi hazırlanın, gidiyoruz.
Ben gitmiyorum.
Umay,
Sagun, Ayaz amca haklı, bizimle gel.
Gelmem.
bizi nasıl bulacağını biliyorsun. Hadi zıp zıp.
Sagun, gerçekten bizimle gelmeyecek misin?
Gitmek isteyen sizsiniz, ben değilim.
Umay.
Hadi durma, sen de git. Benim kimseye ihtiyacım yok.
Hoşça kal.
Güle güle. Kimseye ihtiyacım yok benim.
Sarayın kapısını açık bıraktığınız için başımıza neler geldi. Hem ben sizi kovmamış mıydım?
Evet.
Bir daha gelmeyin demedim mi?
Dediniz.
E burada ne işiniz var o zaman?
Sagun'u yakalayınca bizi affedersiniz diye düşündük.
Sagun'u yakalayınca mı? Hani nerede Sagun? Nerede? Nerede? Sen görüyor musun? Peki sen? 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 Sagun yok. Öyleyse...
Öyleyse
Biz gidelim bari.
Durun! Size gidin demedim. Hem şimdi daha önemli meselelerimiz var. Çocuk istediği zaman istediği gibi bu saraya girip çıkıyor. Ve bunun sorumlusu sizsiniz. Bir dakika, bir dakika. Madem istediği gibi girip çıkıyor, buna devam etsin değil mi?
Yani hem kapıları kilitli tutalım hem de istediği zaman gelsin, öyle mi?
Kapılar kilitli olursa nasıl girecek söyler misin?
Sagun bu. Bir şekilde geliyor.
İşte o yüzden kilitlemeyin, sonuna kadar açın gelsin. Gelsin ama bir daha gidemesin. İçeri girer girmez onu yakalayacağız. Tıpkı bir kapan gibi.
Kapan gibi.
Buradan geçmişler ama nereye gitmiş olabilirler? Onları bulacağımızı ben de biliyorum Ateş. Daha önce hiç böyle bir işaret görmemiştim. Bu ne acaba? Haklısın. Ayaz amcaya sorabilirim. Soramam. Çünkü gittiler. Hayır, peşlerinden gitmeyeceğim. Ben ailemi bulmak istiyorum. Ama nasıl?
Yalnız başına burada ne yapıyorsun?
Yalnız değilim, köpeğim var.
Yine de buralarda dolaşmamalısın çocuğum.
Neden?
Gagamor'un adamları yüzünden.
Onlar bana bir şey yapamaz. Ben Çağrı Han'ın oğlu Sagun'um.
<laughs> Ben de Gagamor'um.
İnanmıyor musun? Madalyonum yok.
<laughs> Benim de altınlarım.
Evet, doğru.
Bir de doğru diyor. Ah çocuğum, karnın aç mı?
Hı hı.
Pekala.
Bu çuvallarda ne var?
Ormanı yeniden yeşillendirmeye çalışıyoruz. Ben de toplayabildiğim kozalakları, tohum ve bitkileri topluyorum. Ama nafile. Eksem bile bölgede su yok. Gagamor nehrin önünü kesti. Buralara su gelmiyor.
Öyleyse suyu geri getirelim.
Bu kolay değil. Gagamor bunu yapmak isteyen herkesi zindana attı.
Ben suyu ormana getirebilirim. Bana ne yapılması gerektiğini anlatın.
<laughs> Cesaretini takdir ediyorum çocuğum ama sen Gagamor'la baş edemezsin. Gagamor tehlikeli biri.
Ben onu tanıyorum.
<laughs> Evet, eminim tanıyorsun.
Hı?
Ben geri dönüyorum. Sagun'u öylece bırakmak hiç içimden gelmiyor.
Bıraktığımızı kim söyledi?
Bıraktık ama.
Bizi bulacak, merak etme.
Nasıl?
Bazı şeyleri anlaması için ona zaman tanımalıyız. Ama her şey kontrolüm altında.
Peki nereye gidiyoruz?
Sagun'la görüşeceğimiz yere.
Diyorum ki buraya kadar gelip miğferi almadıysa acaba o da miğferi yerinden kaldıramıyor olabilir mi? Evet, sagun diyorum. Bence bilmiyor. Ya da biliyor ama fırsat kalmadan ben onu fark ettim. Sana söylüyorum, neden beni dinlemiyorsun? Askerler!
Buyurun yüce efendim.
Diğerleri nerede? Gelen giden yok. Tavan mı akmış?
Yağmurlar yüzünden sanırım.
Evet. Nerede kaldı bunlar?
Ben izninizle bir bakayım. Askerler!
Ulu Gagamor.
Ulu Gagamor.
Senin kafanda ne var?
Köpük. Banyo yapıyordum da sular çok az akıyor.
Az mı akıyor?
İncecik, böyle ip gibi derler ya, öyle.
Sular niye öyle akıyor?
Nehirde bir sorun olmuş olmalı. Belki yine insanlar bir şey yaptı.
Ah, bıktım bu insanlardan. Neden susuz bırakıyorlar beni anlamıyorum ki. Gidin kim yaptıysa yakalayın ve zindana atın.
Hemen efendim.
Neyse, nerede kalmıştım? Sagun!
İşte oldu. Su ormana gidiyor artık.
Birazdan Gagamor'un askerleri gelir.
Biri bizi mi çağırdı? Sagun. Tahmin etmeliydim.
Olamaz. Kalabalık gelmişler. Bars.
Ayaz.
Bars.
Ayaz amca.
Sagun.
Umay.
Askerler.
Bars komutan.
Ne var?
Herkes birbirine seslenince ben de size sesleneyim dedim.
Siz nereden çıktınız?
Seni yalnız bırakacağımı düşünmedin herhalde. Arkadaşımdan rica etmiştim. Aynı zamanda su sorununu çözeriz diye düşünmüştüm.
Ha.
Gelecekteki liderimizi korumak ve yanında olmak hepimizin görevi.
Affedersiniz, biz hala buradayız.
Ben de bunu düşünüyordum. Neden hala buradasınız? Gidin buradan.
Oldu. Size iyi günler.
Nereye şaşkın? Gitmesi gereken onlar, biz değiliz.
Hiç sanmıyorum.
Güle güle.
Güle güle. Bir ekip olmak ne demek az önce daha iyi anladım.
Buna sevindim.
<laughs>
Ben de size yardım edebildiğime çok sevindim.
Hep birlikte Gagamor'u geldiği yere göndereceğimize eminim. Biz artık yola devam etsek iyi olacak. Her şey için teşekkür ederiz dostum.
Kısa zamanda su her yere ulaşacak ve buralar eskisi gibi olacak. Hoşça kalın, yolunuz açık olsun.
Güle güle.
Güle güle.
Madalyonum.
Ne yazık ki zarar görmüş.
Bu da nedir? Hey, içinde bir şey var. Bu simge kayalığın üzerinde de vardı. Demek kayıp parça buymuş. Miğferi artık alabiliriz. Ama bu bir ekip işi. Bir daha tek başıma gitmeyeceğim.
Öyleyse plan yapmaya başlasak iyi olur. Bizi büyük bir macera bekliyor ve ben buna sabırsızlanıyorum. <laughs>
<laughs>